Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Öğretim yöntem tekniklerinde Hasan Hoca'yla yeni bir soruyla sizlerle karşı karşıyayız. Yine bugünkü sorumuzda, bu videomuzda değerli dostlarım, düşünme becerileriyle ilgili sizlerle bir soru çözeceğiz. Gelin hadi düşünme becerileriyle ilgili bir soru çözelim sizinle. Yine seçeneklere baktığımızda gerçekten KPSS'de daha önce gelmiş, 18 Eylül'de de gelme ihtimali çok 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 yüksek olan sorularla beraberiz. Hemen soruyu okuyalım mı beraber? Aylin öğretmen Türkçe dersinde tahtada ders anlatırken bir anda tahta kalemi sınıfın ortasına düşer. Bunun üzerine kalem alan Aylin öğretmen bir anda sınıfa elimdeki bu kalemi amacı dışında farklı bir amaçla kullanabilir miyim sorusunu yöneltir. Bak, kalemi, ders kalemini anlatıyor. Bir anda elinden düşüyor ve kalkıyor, bir anda yine geliyor, Aylin öğretmene geliyor. Diyor ki bu kalemi amacı dışında farklı amaçlarla kullanabilir miyiz sorusunu yöneltiyor. Bunun üzerine sınıfta çok absürt fikirler ortaya çıkıyor. Neymiş? Bazıları diyor ki dikkat çekmek için hocam diyor tahtaya vurabilirsiniz. Nasıl? Dinleyin burayı gibi. Bazıları diyor ki çok akıllı, zeki. Konuşan öğrenci hocam fırlatmak için bir silah amacıyla ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz diyerek değişik düşünceler ortaya çıkıyor. Yukarıdaki parçaya göre Aylin öğretmen aşağıdaki hangi düşünme becerisini geliştirmeye yönelik bir etkinlik yapmıştır sorusu geliyor. Aslında bu paragrafı okuduğumuzda, bakın bu paragrafı okuduğunuzda bir kalem var. Ama bu kalemi yazı yazmak dışında farklı absürt düşüncelerle kullanılıyor. Aslında işleve takılma diyor. Bu kalem diyor, kalem yazar. Hayır. İşleve takılma diyor. O zaman bu kalemi farklı hangi amaçla kullanırım diye absürt bir şekilde kullanıyorsam, daha özgün yollarla kullanıyorsam, kullandığım düşünme biçimi aşağıdakilerden hangisidir değerli dostlarım? Yaratıcı düşünmedir. O zaman gelin sizlerle beraber yaratıcı düşüncenin ne olduğuna bakalım. Değerli dostlar, yaratıcı düşünce aslında Bloom'un taksonomisinde sentez basamağına, yenilenmiş taksonomide ise en üst basamak olan yaratma basamağına denk gelmektedir. Yenilikçi, özgün, sıra dışı, absürt düşünebilmedir. Olmayanı düşünebilmedir. Bak, yenilikçi, özgün, sıra dışı, absürt düşünebilmedir. Bunları yapabilmek için de öğrencilerin veya insanların mutlaka hayal gücünün gelişmesi lazım. Hayal gücünün gelişmesi lazım. Geleneksel yollarla değil, daha önce hiç denenmeyen özgün yollarla problem çözülmelidir. Ve bunu en iyi yapan teknik ve yöntemler: 1. Beyin fırtınası, 2. Proje, bunda sıralama yok, 3. İstasyon. 3'ü de beyin fırtınası da proje yönteminde, çünkü projede ortaya bir ürün çıkacak ve istasyon tekniklerinde gerçekten Öğrencide sıra dışı, absürt, özgün ürünler çıkıyor. Anahtar kavramlarına baktığımızda orijinallik varsa, deneme yanılma yoluyla sonuca ulaşma varsa, icat, keşif varsa, yaratıcı düşünebilmem için, deneme yanılma yapabilmem için risk alıyorsam, aykırı, kışkırtıcı düşünüyorsam, Cem Yılmaz espriliysem ya da Hasan Hocam mizah anlayışım iyiyse, bunun için çok yüksek bir zeka düzeyine değil, orta düzey bir zeka zaten yaratıcı düşünce için sahiptir. Daha önceki yıllarda yaratıcı düşüncenin aşamalarından soru geldi. Ne olur ne olmaz lütfen yaratıcı düşüncenin aşamalarına da dikkat etmenizi istiyorum. Yaratıcı düşüncenin 4 aşaması vardı. Neydi bunlar? 1. Hazırlık aşaması. 2. Kuluçka aşaması. 3. Aydınlanma aşaması ve 4. Değerlendirme aşaması. Hadi gelin beraber bir daha sayalım. Yaratıcı düşüncenin kaç aşaması var dostlar? 4. Hazırlık, kuluçka, aydınlanma, değerlendirme. Say bir daha. Hazırlık, kuluçka, aydınlanma, değerlendirme. Hadi bir daha say. Hazırlık, kuluçka, aydınlanma, değerlendirme aşamaları. Hemen bunların kısa kısa bilgilerini vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, problemin çözümü için ayrıntılı bilgilerin toplandığı, problemin tanımlandığı, problemin çerçevesinin ve sınırlarının verildiği, benim problemim bu diye ifade edildiği aşama hangi aşamadır derse ne diyeceğiz? Hazırlık aşaması var. Problemin tanımlandığı, sınırlarının çizildiği, problem hakkında bilgilerin toplandığı, sorunun net ifade edildiği hazırlık aşaması. Bu aşamaya 2 ve 3'e çok dikkat etmenizi istiyorum. Doğru cevap gelirse bu ikisinden biri olabilir diye. Kuluçka aşaması. Bilinçli düşünmeye ara verilir. Kuluçkaya yattım. Öyle düşün. Kuluçka aşamasında bilinçli düşünmeye ara verilir. Tavuk gibi kuluçkaya yattım. Problemin çözümünden zihinsel olarak uzaklaşılır. Birey burada rahatlar. Çünkü kendini kaygılı, stresli, keyifsiz hissettiği anlarda. Çünkü kafayı yemeye başlarız ya, çözemiyorum, çözemiyorum. İyi de böyle strese girdiğinde hiç çözemeyeceksin. İşte kendini kaygılı, stresli hissettiğin anda zihinsel olarak problemden uzaklaştığın, zihni dinlendirmeye verdiğin, kuluçkaya yattığın, yani bilinçli düşünmeye ara verilen aşama hangi aşamadır denildiğinde kuluçka. Bakın problemden uzaklaştığı evredir öğrencinin. Öğrenci burada rahatlar. 3. Türklerde ampulün yandığı yer. Ya namazda ya da lavaboda genellikle bizim Türk milleti hep aydınlanma aşamasını oralarda yaşıyorlar. Aha buldum, şimdi buldum, kaçmaz artık. Genellikle aha, ha, buldum buldum buldum, evreka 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 gibi düşünebilirsin. Bir anda Özgün çözüm yolunun, problemin anlık ulaştığı, zihne ulaştığı, zihnin bulduğu aşamadır. Buldum. Şimdi buldum. Çözümü buldum. Aha. Yani evreka, Arşimed'deki evreka, evreka, evreka diye buldum, buldum diye bağırdığı aşamadır. Değerli arkadaşlar, burada aha buldum, ha buldum denen anlık bir anda gerçekleşen o problemden kuluçka aşamasında uzaklaştığın aşamadır. Aha bulduğun aşamanın adı da anlıktır. Ve o problemin çözümünün mantık süzgecinden geçirilen aşaması hangisidir derse doğru bir çözümü buldun, yanlış bir çözümü buldun. Bunu bir ölçüte göre gerçekçi ve realist bir şekilde sınadığın aşamanın adına da nedir derse değerlendirme aşaması diyeceğiz değerli dostlar. Bir sonraki videoda Hasan Hoca'yla buluşmak üzere, hoşça kalın.